Herkese merhaba dostlar. Çağatay Dener, Filo Güvercinleri kanalına hoş geldiniz. Dostlar bugün çıldırdık. Yani nasıl çıldırdık biliyor musunuz? üç tane garip kuşu aynı anda bıraktım. Bakın bir tane kara sanfur görüyorsunuz. Attım. Hiç burada da damı falan görmedi ha. Hiçbir şekilde. Ee, sadece telden dışarıyı gördü. Dama ilk çıkışı. Kuşlar şu an zaten şey yapıyorlar. Ee, kara gümüş. Kara gümüş iki. Ee, sonra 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 nerede? Kırmızı çiçi. Kırmızı çiçi üç. Bir tane de keşfir vardı. Keşfir nerede? Ee, alın arkadaşlar bakın bir tane de keşfir. Bir tane de kırmızı keşfir. Dört tane kuş bıraktık. Artık canınız ne ister siz anlatın. Karagümüş e, fişek gibi zaten. Ötüyor kuş. Kızmış. Çıkın. Yağmur hafif bir çilseliyor ama bakalım. Yem atarak kuşları şöyle bak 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 bak. Biber ya maşallah. Akşamüstü arkadaşlar, şu an hava kararmış. Yani kararmış derken tam değil de işte biraz. Bak bak kuşa bak ya. Ay maşallah. Biber. Attık arkadaşlar, neşe olsun ya. Bizim kuşla falan parayla kuşla işimiz yok. Biz neşemizdeyiz tamamen. Uçsun insin. İnemezse gitsin. Çok önemli değil. Vallahi ben çok takılmıyorum yani. Ha gidince elimizden geldiğince kuşu şey yapmak. Ee, buraya bastırabilmek tabii ki yani. Bunları sonuçta para verip aldığımız kuşlar. Şöyle yemimizi aldık. Kümese sokmayacağız bunları. Durun durun sakin. Kalk kalkayım. Olanda kuş söküldü arkadaşlar. Canavar oldu. Konargada yemeyeceğiz. Karagümüş'ün kanadı mı eksik ya? Ben fark etmedim. Tahta kanat dediler bana. Eksik galiba. Tutup bir bakacağım o kuşa. Gel. O o o sertliğe bak, sertliğe bak, sertliğe bak, sertliğe bak, sertliğe bak. Bas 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 buraya, bas bas bas. Hah. Gel bakalım. Şu an kamerayı yaklaştırmışım. Normalde az daha uzağım ama. Sertliğe bak, sertliğe. Bu kuş inmez ya. Vallahi biraz bekleseydik.
Kara gümüşe bir bakacağım. Kanadı eksik galiba. Vallahi eksikse bir daha yolacağız kuşu. Bir daha bekleyeceğiz falan filan, bir sürü terane. Bir bakacağım ona. İçeride ne var? Bugün vallahi bugün bugün gemileri yakacağız ya. İçeride ne var? Şarabimiz. Onu eşleyeceğiz. Onu bırakamam. Ee, ama şu göv alacayı bir tutayım. Atayım. İspiri zaten kanat kuyruk yolmuşum arkadaşlar. Müsevit gibi kanatlar, şahlar beyaz. yedi sekiz beyaz onun kanatlar. Urfalı dişimiz zaten kırmızı, gene başladı pisliği. Ayırdım buraya, duracak. Şunu bir tutayım ben. Bunu da bir dakika arkadaşlar bir dondurup hemen tekrar başlatacağız. Bak bak. Bango ne yapıyorsun sen ya? Evet. Alın size böyle de bir göv alaca. Kuyruklarını saydım bu arada. Bunlar yirmi beş yirmi altı ser kuyruk var bunlarda dostlar. Rekor bizim kuşlarda ama. Bizim gövgümüşlerde. Şu açık renkte yirmi sekiz tel var. Diğer gövgümüşümüzde arkadaşlar otuz bir tel kuyruk var. O kırmızı keşfir nerede ya? Bak o kuş var ya. Epeydir. Nereye gitti o? İlk onu bıraktım. Ee, burayı da şöyle kapattım dostlar. Buraya da kuş koyuyorum çünkü. Dedim kapatayım bari. Çok hava alıyor. Şöyle bir şey de yapalım mı sizle? Bir tane de kırmızı Orlanda'mız var. Atalım onu da dışarı. Durun. Hemen onu da bırakıyorum. Evet dostlar, kırmızı Orlanda da dışarıda. Hatta bir de alaca kepezimiz var. Siyah alaca. Ee, bu benim çocukluğumun kuşu arkadaşlar. Yani denk gelmesine çok sevindim. Aynı bu tarz ilk kuşlara başladığım zamanlarda böyle bir kuşum vardı dostlar benim. Şöyle de bir tane kırmızı Hollanda. Daha ne yapayım? Siz söyleyin. İçerik için değil arkadaşlar. Video paylaşayım, izlensin çok. Her gün bir tane saçma sapan içerik açayım değil yani. İstesem bunların her birini bir gün bırakırım. Her gün bir tane video çekerim. Amacımız o değil. Bak kaç tane? dört, altı, yedi tane kuş bıraktım. Hiçbiri daha bu dama ayak basmamış. Gel.
Heh. Şöyle bir etrafı izleyin. Sadece şu an tedirgin olduğum bir kırmızı Hollanda şey gibi biraz geldi bana. E, ham gibi geldi. E, gerçi bir ay olacak hemen hemen. Yola falan düşmesin. Yola düştü mü gidiyor kuş arkadaşlar. Başka derdimiz yok. Görsün etrafı iyice de. Evet. Siyah alaca da etrafı görsün. Şu kırmızı keşfir zaten uçtu bastı. Yükseldi bir daha. Vallahi iyi yükseldi. Böyle tevir kuşu seviyorum ben dostlar ya. Şu kuş mesela. Vallahi seviyorum ben böyle kuşu. Hoşuma gidiyor yani. Böyle paçalı falan. İstanbul'dan geldi bununla beraber. Bu da İstanbul'dan geldi. Beraber aldık bu kuşları. Karagümüş'ün kanadına bakacağız. Görsünler etrafı. Gel, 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 gel. Bizim kuşlar da orada biraz su buldular. Orada şey yapmaya çalışıyorlar. Gel, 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 gel. Yalnız kırmızı Hollanda'yı ben erkek diye aldım. Kesin erkekti yani. İnşallah dişi çıkmaz. Kafa yapısı da biraz değişik ama. Bakalım. Nasıl olur. Bu da o bıraktığım kırmızı keşfir. Vallahi bu kuşa dişi diyorlar arkadaşlar. Bence bu kuş erkek. Beraber göreceğiz zaten. Kuş iki aydır bende. İki aydır eş tutmayan tek kuş yani. Siyah keşfi kalktı mı? Sanfur. Yok burada. Kim kalktı? Bizim dört beş tane kalktı ama. Şu gümüşü içeri alacağım ya. Bunun kanadı eksik galiba. Islandılar epey. Uçmak da istemiyor hayvanlar. Bir maşallah alırız buna. Bu kuşu bir takımladım var ya, bu kuş canavar ya. Vallahi canavar. Hay maşallah.
Ya bir yerde su yok. Hayvanlar yıkanmaya çalışıyor. Kara gümüş. Kalk sen de bir. Kıst. Kıst. Allah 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 Allah. Eksik epey kanadı ya. Ortadan kırkı, kırkılı galiba kuşun kanadı. Hiç dokunmadım ben ya o kuşlara, hiç bakmadığım için. Evet. Burada bunlar var zaten. Bunlara dokunmayacağız. Haydi bismillah. Haydi. Gel. Kırmızı çişi bir. Burada. Sanfur. Lütfen gel ha. Bak seni o kadar beğenerek aldım. Benim yüzümü kara çıkartma. O tepede uçan ne ya? Vallahi gövalaca galiba ha. Gel, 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 gel. Haydi. Haydi bismillah arkadaşlar. Haydi aslanlarım gelin. Yok ya, kuş çok ayık be. Kuşa baksana ya. Vallahi. Gel, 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 gel. Kalksın bizimkiler. Kuş aşırı ayık ya. Vallahi yükselten o dostlar. Ciddi ciddi yükselten o yani. Tek korktuğum hayvan da ama bayağı öttü. Bak en üstte. Bakın bakın bakın. Kuşun üstünü görüyor musun? Bak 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 bak. Haydi. Haydi. Gel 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 gel. Vallahi kuş gitti ya.
Gel. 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 Haydi bismillah. Gel. Bak ya. Gel oğlum. Gel. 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 Abi sert kuş böyle olur be. Alın size aksiyonun kralı be. Gel kuşa, gel kuşa, gel kuşa. Haydi bakalım ne olacak. Bakalım ne olacak. Gel. Düştü kuşa, düştü, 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 düştü. Gel. Gel. Düştü kuşa. Düştü kuşa, bak kuşun en üstünde şu an. Haydi oğlum. Gel. Gel gir kuşa gel. Bu kadar zor olma, gel. Haydi bismillah. Vallahi dostlar. Ben böyle bir hayvan görmedim ya. Bak ya. Gel. Bak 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 bak. Gel bakalım, gel bakalım, gel. Gitme. Yapma ya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Haydi uçun ya, zorla uçuruyorum hayvanları. Geldi geri. Ya Allah. Haydi bakayım. Gel bakalım, gel sen, gel buraya gel. Sen bir in bakalım buraya. Haydi bakalım gel.
Gel. Arkadaşlar kuş. Vallahi ben bilsem bu kuşu uçurmazdım. altı yedi tane kuş attım. Gördünüz değil mi? Bir an takip etmedim. Acaba kuşun içinde mi ya? Vallahi bir an takip etmedim ha. İnşallah kuştadır. Kaçırmış olabilirim arkadaşlar gözden yani. Bakalım. Nerede? İnşallah içindedir. Seçemiyorum da hava biraz karardı. İçinde mi ya? Vallahi göremiyorum ya. İnsin bakalım bir kuş da öyle göreceğiz. Haydi gel. Aha. Allah Allah. Abi biz bu işi yapıyoruz ya. Vallahi biz bu işi yapıyoruz ya. Diğer tahta kanatlar hazır değil arkadaşlar. O kuşları yola düşürürüz vallahi. O kuşlar hazır değil. Gel bakalım gel. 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 Biz bu işi yapıyoruz. Ay maşallah. Hala şey değil ha. Bastı ama geldi de. Geri kalkarsa gelir mi? Meçhul yani. Bir şey yapacağız onu. Kümesi açacağım arkadaşlar. Bir kendi hallerine bırakacağım biraz. Yani hayvanlar istediklerini yapsınlar. Giren girsin, çıkan çıksın. Gördünmüş. İşin gücün kümes ha. Çık dışarı. Haydi. Yesinler biraz. Hollanda'da kanat kuyruk hiçbir şey kalmamış ya. Hayvan. Bak bak abi ya. Arkadaşlar karanlık çökmüş ha. Yani ekranlarda çok görünmüyor ama hava aydınlandı epey. Kümesimizin ışığını yaktık.
Şu siyah alacağı uçmadı. Ama sorun değil yani. Uçmasın. Yerden içme su ya. Şu yağmur işi var ya. Allah. Arkadaşlar yer yüksek. Yani videolarda arkadaşlarımız beğeniyorlar. Diyorlar ya çok güzel yer falan filan. Ama beyler vallahi zorluğu da çok. Rüzgarı bitmiyor. Açık olduğu için direkt acayip rüzgar. Trabzon'da zaten yağmur işi hiç bitmiyor. Yağmur işi bitse var ya ben ne videolar çekeceğim sizlere de. Şu yağmur işi de sıkıntı. Kuşları bir sulayayım arkadaşlar hemen. Evet dostlar. Akşamki garip bastırma serüvenimiz. Kuşların sularını verdik. Sularına Ronidazol kırk verdim bu arada dostlar. Sebebi yok. Haftada böyle ayda üst üste iki gün veriyorum arka arkaya. Ondan. Gel. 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 Kuşları doyuracağım. Gel. Yesinler. Ronidazol kırk. beş litrelik suya yapıyorum. Diğer kuşlar. Allah Allah Allah. Durun durun durun. Kapı çarpacak hayvanlara ya. Durun durun durun. Ne yapıyorsunuz? Kümes temizliği yaptım geçen. Şurada yesinler. Biz de ıslanmadan içeriden çekelim. Sonra herkes yerine çıksın tüneyine. Bitirsinler yemi.
Güzel bir hava umut ettik. Bugün boştuk. O da olmadı. Kısmet olmadı hava. Kuşlarımız güzelce yemini suyunu içsinler arkadaşlar. Kapatalım onları buraya tekrar. İspir müsevitimiz. Hey gidi İsrail. Bunlar anne babasında yavru iki, bir türlü kısmet olmadı ya. Bitirin, yem bırakmayın ha etrafta. Durum böyle dostlar. Epey yağmur yağmaya başladı. Kuşlar çok ıslanmadan geçsinler. Geç. Geç, geç, kes, kes, kes. Kes, kes. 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 Şöyle hava güzel olsa bir güneş banyosu yaptıracağım bu arkadaşlara da. Hava da güzel olmuyor ki arkadaşlar ya. Kırmızı Hollanda'yı falan tekrar ayırayım ben yerine en iyisi de. Onların da zamana ihtiyacı var gibi. Bir de bir tünek çoğaltmam lazım. Yaklaşık bir on beş tane kadar falan tünek eklemem lazım arkadaşlar buraya. Çünkü kuşlar çoğaldıkça ya da bilmiyorum ne yapsam bilmiyorum ki ya. Şu yanıma açsam teli oraya doğru büyütsem kümesi diyeceğim. Bu sefer de böyle fazla kuş olduğu zaman falan koyacak yer kalmıyor. Siyah alaca. Aa, aa, aa. Ne oldu siz? Bunlar bayağı acıkmış.
Evet dostlar, durumumuz bu şekilde. Videomuzu da burada sonlandıracağım. Kanalımıza hala abone olmayan varsa arkadaşlar abone olarak desteklerse çok sevinirim. Videolarımıza görüş ve önerilerinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar. Herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.